M C tuvalet pompası giderimdeki boktun sevgilim. Bah gibi bah bah. Benim altı yüz bin abonem var.
Siktir lan amına kodum.
T R serverında LOL. Ananı s*** ananı s*** babanı s*** orospu çocuğu, ananı s*** ananı s*** sallamayacağım orospu çocuğu. Dogi'yi trolleyeceğiz.
Ne var la sokuk?
Ya kanka şunu bir taksana.
Dur dur. Şimdi ben bunu niye taktım? Nasıl taktım? Kim taktırdı lan bunu bana? Alo Altınay.
Oo Burak efem.
Nasılsın?
İki çikolatalı iki kaymaklı. Ya Burak bize bir jüs yapsana.
Sipalino jutsu.
Y G S'ye altmış bir gün kaldı. üç.
Y G S.
üç.
Y G S.